Evet, Sayın Genel Başkanım, öncelikle hoş geldiniz. Ziyaretiniz için teşekkür ederim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ailesi adına ki yaklaşık 90 binin üzerinde çalışan olan bu güçlü mekanizmanın adına, her çalışanımızın adına hoş geldiniz demek isterim. Tabii İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gündemi oldukça yoğundur her zaman. Buna layık olmak ve 16 milyon insana en güçlü şekilde hizmet etmek bilinciyle hareket ediyoruz. Özellikle son yerel seçimden sonra milletimizin bize yüklemiş olduğu sorumlulukları da derinden hissediyor ve buna layık olmak konusunda da büyük bir organizasyon çalışmaları yürütüyoruz aslında. Rutin işlerimizi ortaya koyarken bir yandan da daha yenilikçi, daha güçlü ve daha değerli işlere imza atan bir dönemi var etmek adına bu 5 yılın yine kendi bir önceki 5 yılla yarışan ama onun çok daha üzerine çıtayı koyabilen bir anlayışı ortaya koyma çabası içerisindeyiz.
Sayın Başkanım, ben de öncelikle 31 Mart seçimlerinde göstermiş olduğunuz büyük başarı ve bütün Türkiye'nin gözünün üzerinde olduğu bir seçimi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı üçüncü kez ve en büyük farkla kazanmanızdan dolayı sizi tebrik ederim. 5 yıl önce ilk önce daha küçük bir farkla kazanılmış ama sizin bu başarınız hazmedilemeyip seçimler yenilenmişti. O yenilenen seçimlerde İstanbul seçmeni ferasetiyle, iyi niyetiyle, hakkaniyetiyle ve adalet duygusuyla hareket ederek size çok büyük bir destek vermişlerdi ve 5 yıl süreyle onlara hizmet etme imkanı bulmuştunuz. O 5 yıl Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğinin markalaştığı bir 5 yıl oldu. Sonunda yapılan seçimlerde bir öncekinde tekrar seçimde adalet duygusuyla hareket edenler, hakkınız yendiği için size destek verenler bu sefer oy verir mi diye merak edilirken onun da çok ilerisinde bu kez çok geniş bir memnuniyetle İstanbullular sizin göreve devam etmenizi ve İstanbul'a bir 5 yıl daha hizmet etmenizi istediler. Bu görevi, bu sorumluluğu size ve ekibinize yüklediler. Ben hem sizi hem hangi partiden seçilmiş olursa olsun bütün Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimizi kutluyorum. Başarılar diliyorum. Bu dönem geçen dönemin aksine belediye meclis çoğunluğunun da grubumuzda olduğu ve bundan sonraki süreçte hizmetleri yaparken daha az engellenebileceğimiz, daha rahat hareket edebileceğimiz bir 5 yıllık süreç olacak.
Halkçı belediyecilik uygulamalarının artık bir eşgüdüm halinde ve bütün Türkiye'de aynı görünür yüzle vatandaşlarımıza sunulmasını önemsiyoruz. Bunun için Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde eğitim, eşgüdüm ve denetimin sağlanacağı yeni ve çok güçlü bir yapı hazırlandı. Yavaş yavaş çalışmalarına başladı. Önümüzdeki dönemde bütün Türkiye bu sizin öncülüğünüzde başlayan vizyoner hizmetlerin CHP'nin bütün belediyelerine yayıldığını ve eşgüdüm halinde yürütüldüğünü görecekler. Umut Bey'in hanımı, Çınar Bey'in babası oluyor. Çınar Bey biraz daha aktif konuşuyor. Oğluyla gurur duyuyor.